Moş'tan herkese selamlar, sevgiler. Deprem sonrası ilk videom olacak arkadaşlar. İnanılmaz bir kaos içindeyiz. Yani hepiniz gibi inanılmaz karmaşık duygular ve düşünceler içerisindeyim ben de. Zar zor oturabildim. Şuraya bir kara taş oturmuş vaziyette. Çünkü o kalkıp video çekmek gerçekten zor. Elzem bizim için. Eminim diğer bütün YouTuber arkadaşlarım da öyledir. Diğer meslek sahibi arkadaşlar da. Yani işe odaklanmakta çok zorluk yaşıyoruz. Ama bir şekilde de işimize de devam etmek zorundayız maalesef. O yüzden bugün bir ürünle geldim ve ürün inceleme videomuza başlayacağım ama öncelikle depremden etkilenen bütün vatandaşlarımıza tekrardan geçmiş olsun diyorum. Hayatlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Umarım hep birlikte dayanışma içerisinde bir an önce yaralarımızı sararız arkadaşlar. Buna gerçekten ihtiyacımız var. Yani dayanışmaya, güzel şeylere gerçekten çok çok ihtiyacımız var. Umarım artık ülkecek ayağa kalkmayı başarabiliriz arkadaşlar. Uzadıkça uzar, yani gerçekten uzadıkça uzar çünkü çok zor. Bir yerde keseceğim ve ürün inceleme müsaadenizle başlamak istiyorum. Şimdi e, J B L'in Tune iki yüz otuz N C kulaklığını depremden önce almıştım. Çok satan bir kulaklık. Takipçilerimizden de talep geldi. Hani bu kulaklığı inceler misiniz diye. Aldım, depremden önce aldığım için yaklaşık bir kırk gündür falan kullanıyorum. Bu sayede hani kullanıcı deneyimlerimi de aktarabileceğim size. Şimdi biz kapağa muhtemelen bir ama yazacağız. O amanın sebebini söyleyeceğim. Önemli bir kriter arkadaşlar. Çünkü kulaklık gayet güzel bir kulaklık ama o ama da şey var. Yani kullanıcıların dikkatli dinlemesi gerekiyor alıp almamaları konusunda, çünkü önemli bir faktör olacak. Onun dışında gayet iyi bir kulaklık. Red Dot tasarım ödülüne sahip. Bu Red Dot tasarım ödülünü bir sürü üründe görebiliyorsunuz. Özellikle Xiaomi ürünlerinde çok vardı o. Alman merkezli üst düzey tasarımcıların yer aldığı her yıl teknoloji alanında ağırlıklı olarak tasarımı güzel ürünler ama tasarımı çok güzel ürünleri verdikleri bir ödül. Bu kulaklık da o ödüle sahip. Burada kutuya baktığımızda J B L'in her şeyi böyle rahat ifade edebildiği, yani güzel bir kutu tasarlanmış. Burada özellikler vesaire yazıyor. İşte A N C özelliği, Perfect Calls diyor. Bir de Comfort Fit diyor. Yani kullanımı kolay, konuşmalar için gayet iyi ve A N C özellikli. Burada kullanım süresi yazıyor. Bu özelliği de öne çıkıyor bu arada. kırk saatlik kutuyla beraber kırk saatlik bir kullanım sunuyor arkadaşlar bu kulaklık bize. Arkasına baktığımızda işte hızlı şarj özelliği vesaire var. Hepsini zaten birazdan teknik özellikler kısmında anlatacağım. Şimdi dilerseniz kutuyu açalım hep beraber şu şekilde. Şöyle açtım. Gördüğünüz üzere burada kutumuz yer alıyor. Turuncu klasik J B L'in Type C kablosu. iki adet yedek silikon var. Ben en küçüğünü taktım kullanırken. Burada da kulaklıklarımız yer alıyor. Hemen şurayı da açayım. Açıklayıcı kullanım kılavuzları var arkadaşlar burada. Hızlı başlangıç rehberi diye geçiyor. Bu böyle çevirebilirim. Burada simgelerle, görsellerle gayet rahat anlaşılır bir kullanım bilgisi veriyor. Tabii ki ben size anlatacağım. Türkçesi yok ama gerçekten kendini ifade eden bir kullanım kılavuzu diyelim. Şimdi bunu buraya bırakıyorum. Geliyorum. İlk önce bir kulaklıklarımı çıkarayım.
Kulaklıklarımız şu şekilde. Tasarımları hoş. Şöyle bir silikonla çıkarayım, şu metal ızgarayı da görün. Şu metal ızgara arkadaşlar temizlenmesi kolay, biliyorsunuz bazılarında işte başka malzemeler kullanıyor. Böyle şey gibi, file gibi plastikten şeyler var. Onun temizlenmesi de zor. Bu metal ızgaralar avantajlı o açıdan. Burada left right yazıyor. Çift mikrofonlu arkadaşlar kulaklığımız. Birazdan değineceğim zaten bu tür teknik özelliklere. Tasarım açısından şöyle bir kulağıma da takayım. Şöyle arkadaşlar kulağınıza çok rahat yerleşiyor. Ama benim o amamda uyarım da bununla ilgili olacak. Hadi söyleyeyim, başından söyleyeyim. Arkadaşlar kulaklık her açıdan çok iyi. Tasarımsal açıdan özellikleri babında gayet güzel, ileri bir teknolojiyle tasarlanmış. Uygulaması falan da çok iyi. Ama ve lakin ya yorumlarda da okudum bunu. Ya zaten bunu da her defasında söylüyorum. Benim kulaklarım küçük ve bu şekilde taktığımızda bir sorun yokmuş gibi görünüyor. Kolay takılıyor, kolay bağlanıyor, herhangi bir sıkıntı yokmuş gibi duruyor. Ama işte uzun kullanımda ağırlığından da kaynaklı ben hep beş gramı optimum ağırlık olarak söylüyorum. Yani silikonları da taktığınızda beş nokta bir diye geçiyor ama beş nokta beşi falan bulabiliyor. Bu durum da kulaklarınızı ağrıtabilir. Yani beş saat falan kullanabileceğiniz bir kulaklık değil. Ya da kaskı takıp kullanacağınız bir kulaklık değil, ciddi anlamda ağrıtabilir. O yüzden sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Eğer kulağınız küçükse iki defa düşünün derim. Yani her şeyiyle güzel bir kulaklık olmasına rağmen sırf fiziksel özelliğinden dolayı kapağı koyduğumuz ama da bundan kaynaklı kullanımı zorlaştırıyor. Fiyatı da yani az buz bir fiyat değil sonuçta. Baştan söylemiş olayım, kulağınız küçükse iki defa düşünün derim arkadaşlar. Çünkü uzun kullanıma müsaade etmiyor. Bu notumu böyle düşüp devam ediyorum. Kutusuna geldiğimizde bir ağırlık karşılıyor bizi. Birazdan ağırlığını vesaire söyleyeceğim. Burada şarj göstergelerimiz var. Bu arada bu ağırlığının sebebi de bataryasının güçlü, dolayısıyla da kullanımının uzun süre olması. Yani kırk saatlik bir kullanım için güçlü bir batarya takmışlar. Bu da ister istemez bir ağırlık oluşturuyor. Yani diğer kulaklıkların kutularına göre bir nebze daha ağır ve kaba duruyor. Kullanımı ise yani şöyle kapağının açılıp kapanmasına baktığımızda rahat. Çok eser miktarda bir sallantı söz konusu ama rahatsız etmiyor. Burada şarj göstergelerimiz var ama uygulamada da şarjını görebiliyoruz yüzdelik olarak. Burada da Type-C kablo girişimiz var. Burada yaklaşık bir yirmi santimlik bir Type-C kablomuz var. beş volt bir amper diye geçiyor. Daha yüksek seviyelerde şarj başlığı takıp prizde şarj etmemeye çalışın. Bataryası zarar görebilir. Powerbank'e herhangi bir U S B portuna takabilirsiniz. Genelde akımlarını karşılıyor o U S B girişleri. Silikonlarından da bahsettim. Dilerseniz ben de bir S vermiş olayım. Sonra hemen teknik özelliklere geçelim arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir teknik özelliklerin üstünden geçelim. Zaten kağıt üstünde yazıyor ama genelde ben yorumluyorum da bu teknik özellikleri, optimum noktalarını falan söylüyorum. Şimdi bu kulaklığın başka başka renkleri de var. Onu söyleyerek başlayayım. Ondan sonra Bluetooth beş nokta iki özelliğine sahip, biliyorsunuz. Geçen yıldan beri artık bazı kulaklık markaları beş nokta üçe geçti. Bu da şey artırıyor. Mesafeyi de artırıyor. Normalde biliyorsunuz beş nokta iki ile on metreye kadar çıkabiliyor ama beş nokta üç ile on iki metreyi buldu. Yavaş yavaş zaten o mesafeler gittikçe artacaktır. Kulaklıklarımızda A A C, S B C kodekleri kullanılmış. A A C, S B C son dönemde neredeyse artık bütün kulaklıklar bu kodeklere geçti. Gayet de başarılı kodekler. altı milimetrelik dinamik sürücüler kullanılmış. Ağırlığına gelecek olursak az önce bahsetmiştim. Kağıt üstünde beş nokta bir gram ağırlığında diye yazıyor. Kutu ağırlığı da kırk yedi gram. Önemli bir faktör. Çünkü kulaklar hassas ve çok fazla ağırlık taşıyamıyor. Haliyle böyle beş gramı, yani ben bunu sürekli denediğim için biliyorum. Böyle ezberden beş gram demiyorum. beş gramı aştığında arkadaşlar kulakta ağrı yapıyor. Haliyle uzun kullanamıyorsunuz. iki saatin üstündeki kullanımlarda hep böyle artık çıkarasım geldi. Yani ağrımaya başladı kulaklarım. Ona dikkat edin. Az önce zaten o uyarıyı vermiştim. Kutusu da kırk yedi nokta üç gram ağırlığında. O da dediğim gibi bataryasının güçlülüğünden kaynaklı. Şimdi bataryasına geldiğimizde kulaklıklarda yetmiş miliamperlik, kutuda da yedi yüz elli miliamperlik bir batarya söz konusu. Bu da neye tekabül ediyor? Kulaklıklarımızın her birini on saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Kutuyu da üç defa daha kullanabiliyorsunuz. Totalde de kırk saatlik bir kullanım sağlıyor. Bu da kablosuz stereo bluetooth kulaklıklar için genelde mesela kafa üstü kulaklıklarda batarya büyüklüğünden vesaire o saatlere çıkıyor ama stereo bluetooth kulaklıklarda gayet başarılı bir kullanım süresi olmuş. Total kullanımı yirmi otuz saat arasında gayet ideal buluyorum ama bu kırk saati bulmuş durumda. Haliyle ikide bir şarj etmek durumunda kalmıyorsunuz. Bu da büyük avantaj sağlıyor. Şimdi kulaklıklarımıza bir de A N C özelliği var dedik. Haliyle A N C'yi aktif tuttuğunuzda sürekli on saatlik kullanım sekiz saate düşebiliyor. Bir de yüksek sesle dinleme, işte orta sesle dinleme vesaire gibi olaylarla yani yedi ile on bir saat arası değişkenlik gösteren işte aktif ettiğiniz özelliklere de ses seviyesine göre bir kullanım söz konusu. Bence gayet başarılı olmuş bu durum. Ondan sonra kulaklıklarımızı kutuda bir buçuk saatte şarj edebiliyoruz. Bu güçlü bataryaya rağmen kutuyu da iki saatte şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Kablosuz şarj özelliği yok maalesef, keşke olsaymış. Bir de hızlı şarj özelliği var, onu da ekleyeyim hemen. on dakika şarj ettiğinizde iki saat boyunca kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz bazen acil durumlar vesaire oluşabiliyor. Böylelikle hemen kulaklığı on dakika bir yere takıp beş dakika takar, on dakika takarsınız. bir saat iki saat kullanabiliyorsunuz. Bu da ideal bir durum olmuş. Yani dediğim gibi çok güzel bir kulaklık. Sadece o baştaki uyarıyı lütfen dikkate almayı unutmayın. Yoksa paranız çöpe gidebilir. Önemli bir mevzu. Kulaklıklarımızda E N C özelliği var. Yani konuşmada aktif gürültü engelleme özelliğine sahip. Müzik dinlerken de film izlerken aktif gürültü engelleme özelliğine sahip. Yani A N C'ye de sahip. Bir de P N C özelliğine sahip. Yani pasif gürültü engelleme özelliğine sahip. O da şu. Mesela şu anda kulaklarım O sakin bir ortamdayız ama hani dışarının şeyini hissedebiliyorum. Ama şöyle taktığımda direkt bir yalıtım söz konusu, çok iyi çalışıyor P N C'si, pasif gürültü engellemesi. Şimdi son olarak bir özellikten daha bahsedeceğim. Sonra ses denemelerine geçeceğim. Orada bazı özelliklerini söylemiş olacağım. Arkadaşlar bu kulaklıkta kızılötesi sensör yok yani. Takıp çıkardığınızda müzik durmuyor. Yani diyelim ki biri konuştu, kulaklarınız takılı müzik çalıyor. Biri konuştu, çıkardığınızda müzik durmuyor ama çok daha iyi bir şey yapmışlar. Yani bu bir eksiklik olmuyor haliyle. Talk Through diye bir özellik koymuşlar. İşte birazdan uygulamada göreceğiz onu, hangi tuşa basarsak aktif olacak diye. Talk Through'yu aktif ettiğinizde müzik duruyor. Dışarıdaki ses bir nebze yalıtılıyor. Talk Through'ya bastığınızda arkadaşlar o pasif gürültü engelleme özelliği ortadan kalkıyor. Yani dışarıyı çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Hani dedim ya kızılötesi sensör yok diye. Şimdi çıkardığınızda duruyordu. Bu sefer bir tıkla duruyor. Yani kızılötesi sensörden daha iyi bir teknoloji var. O yüzden eksiklik değil dedim. Daha iyi bir teknoloji. Bu Talk Through, kızılötesi sensör ve pasif gürültü engelleme arasındaki farkı anlamışsınızdır umarım. Şimdi dilerseniz önce bir gürültülü ve sakin ortamda konuşma performansını deneyelim. Daha sonra da uygulamasına girip bir müzik performansını hep beraber değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi önce bir sakin ortamda bir konuşma performansını dinleyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra da şey gürültülü bir ortamda ses performansını deneyeceğiz. Ses kaydımı başlatıyorum.
Şu anda J B L Tune iki yüz otuz N C kulaklığımızın sakin bir ortamdaki ses performansını deniyoruz. Karşı tarafa sesiniz bu şekilde gidecek arkadaşlar. Ben denedim zaten, ses gayet temiz gidiyor diye biliyorum. Çünkü iki mikrofonlu çubukları da var. Bence temiz gidiyordur deyip ses kaydımı kapatıyorum.
Şimdi gürültülü bir ortam rica edeceğim arkadaşlarımdan. Şu anda e, normal e, gürültüyü dinliyorsun. Stüdyo ortamındayız. Kulakları daha devreye sokmadım. Şimdi kaydımı açacağım.
Evet, şu an kulaklıklar devrede. J B L tune iki yüz otuz N C kulaklığımızın gürültülü bir pazar ortamında, böyle Eminönü kalabalığını falan düşünebilirsiniz. Böyle bir ortamdaki karşı tarafa giden sesi net bir şekilde algılıyorsunuz. Umarım sesi güzel veriyordur. Öyle olduğu söylendi bana. Şimdi
Kapatıyorum ses kaydını. Evet. Şimdi ses şeyimiz de, ses performansımız da, mikrofon performansımız bu şekildeydi arkadaşlar. Her kulaklıkta dediğim gibi iki mikrofon var zaten. Bir de çubuklu olduğu için muhtemelen ses güzel gidiyordur. Zaten dediğim gibi konuşma esnasında da aktif gürültü engelleme çalıştığı için bu konuda bir pürüz olduğunu düşünmüyorum ama ben de zaten kayıtta göreceğim sizinle birlikte. Deyip şimdi dilerseniz müziğimize geçelim ama birkaç notum daha var. O özellikleri de söyleyeyim de eksik kalmasın. Kulaklıklarımız I P X dört sertifikasına sahip. Bu da ter ve su damlamalarına karşı dayanıklı. Yani yere düştü, su damlamaları vesaire var. Bir, bir su birikintisine girdi. Hiçbir şey olmaz bu kulaklıklar arkadaşlar. Bazı teknik detayları daha vereyim. yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasında işte insan kulağının duyabileceği bir aralıkta bütün sesleri duyabiliyorsunuz. on altı ohmluk bir empedans değerine sahip, yüz beş desibellik de bir hassasiyeti var arkadaşlar kulaklığımızın. Böylelikle sanırım tüm özelliklerini saymış oldum. Şimdi ben müzik açacağım. Biraz ses performansını denemek istiyorum. Şöyle taktım tekrardan. Bir özellik daha, onu da bugün fark ettim. Android'e takarken arkadaşlar AirPods'u Apple'a bağlarken Bluetooth ayarlarına girmeden direkt burada bağlan görünüyor ya. Android telefonlarda da o şekilde görünüyor. iPhone'larda da kapağı kaldırdığınızda çok hızlı bir şekilde görülebiliyor. Bu arada çift cihaz desteği de yok. Aklıma geldikçe özellikleri sıralıyorum size. O bağlanma kolaylığı benim çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz bazılarını da çıkarmak zorundasınız. Bir yandan elinizde kulakları tutarken bağlanmaya çalışıyorsunuz. O kolaylık da gayet keyifli olmuş. Şimdi uygulamamıza geçelim. Bir müzik performansını deneyelim. Equalizer ile oynayalım bakalım çok işe yarıyor mu? Ondan sonra kulaklık dokunmatiğine atamalar yapalım. Tekrar takayım. Uygulamadan bir ekran görüntüsüyle size de aktarmış olayım. Şimdi arkadaşlar uygulamaya girdiğimizde ben buradan gösteriyorum. Zaten siz de yan taraftan göreceksiniz. Kulaklıklarımızın şarjlarını görebilirsiniz. Kutunun da şarjını görebilirsiniz. Şu anda yüzde seksen beşte, sağ ve sol kulaklıkta yüzde yüzde tam şarj etmiştim zaten. Burada işte A N C ambiyans modu. Ambiyans modu da A N C'de dış sesleri tamamen kesiyor. Gerçekten işe yarıyor bu. Ambiyans modunda ortam sesini biraz duyuyorsunuz. Özellikle çalışırken vesaire. Hani yalıtık kalmamak için o ambiyans modunu genellikle açıyorum ben. Yani dışarıyla bağlantı tamamen kopmamış oluyor. En azından biri bir şey dediğinde vesaire duyabilmiş oluyorum. O Talk Through özelliği de burada arkadaşlar. Talk Through'da da dediğim gibi kulaklıklarınızı çıkarmadan karşı tarafın sesini gayet rahat alabiliyorsunuz. İniyorum, Equalizer'a geliyorum. Equalizer'a tıkladığımda burada Jazz, Vocal, Bass, Club, Studio diye geçmiş. Şu artıya tıklarsanız kendi şöyle tıklayalım mesela. Şunu mesela midleri biraz düşürelim. Şu, şuradan da yüksek ses versin bize. Şunu biraz indirelim. Şunu da indirelim. Şu şekilde mesela bir ayarlama yapıp arkadaşlar detaylı bir şekilde ayarlama yapıp kaydediyorsunuz ve o da artık orada ekli oluyor. Birkaç tane kaydedebilirsiniz üstte. Haliyle mesela o tonda dinlemek istediğinizde direkt Equalizer'ın o kısmına girip tıklıyorsunuz ve o şekilde dinlemiş oluyorsunuz. Buraya o zaman bir eleştiri getirebilirim. Kulakların sesi güzel, gayet iyi ama mesela burada Equalizer ile oynarken basını artırırken böyle ekstra bir şey bekliyorsunuz. Orada yumuşak bir geçiş sağlıyor. Yani çok böyle ayarlarını da dağıtmadan o bası ekstra ekstra falan arttırmıyor ama yine de performansını artırıyor. Hani çok çok beklentiye girmeyin çünkü bazen çok fark etmeyebilebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Burada ses atamaları demiştim. Burada çok güzel bir şey yapmışlar. Mesela işte sol kulakla paket halinde, yani tek tek böyle tek tıklama çift tıklama değil de paket halinde özellikleri atayabilirsiniz. Mesela ne diyor? Playback kontrolde şarkıyı öne al, ileri al ve play pause var ve Siri var. Mesela bu pakette bu var. Bunu sol kulağa atayabilirsiniz. Sonra sağ kulağa geldiğinizde ise mesela voice asistan'a atamanıza gerek yok. Zaten Siri yer alıyor ilk üç şeyde, diğer özelliklerde de üç tane paketimiz var.
Playback kontrol, yani şarkıyı öne al, ileri al ve durdur. Ambiyans kontrol, A N C modu, talk through ve ambiyans modu. Volüm kontrolde de sesini yükseltip azaltabilirsin. Şimdi üç paketin ikisini kullanabilirsiniz maalesef. En çok mesela sesi indirip çıkarıyorsunuz, onu atarsınız. Şarkıyı ileri al, geri aldı çok kullanıyorsanız onu atarsınız ya da ambiyans A N C modu, yani genellikle böyle kalabalık ortamlardaysanız, iletişime açıksanız onu atayabilirsiniz. Paket halinde yapmaları güzel olmuş. Arama kontrollerde de orası hep sabit kalıyor. Yani double trap'te işte gelen aramaları açabilirsiniz ya da meşgule atabilirsiniz uzun basımda. Şu anda gördüğünüz için çok da fazla daha detaya girmeyeceğim. Bu arada dokunmatiğinin alanı gayet rahat, gayet keyifli. Yani geniş bir alan sunmuşlar. Bu da iyi bir özellik. Diyelim ki mesela film izlediniz. Burada uygulamaya girip o atamayı yapamıyorsunuz. Uygulamaya girip video modunu açıp o ortam, yani o, o ses kalitesiyle dinleyebilirsiniz diyeyim. Ya da işte müzik vesaire dinliyorsanız da audio modda ilerleyebilirsiniz. Voice asistan olarak bende Siri var ama Amazon Alexa ve Google Asistan'da da gayet rahat çalışıyor. Find My Buds diyor. Şimdi bunu çıkarmam lazım. Denemiştim çünkü. Şöyle yapayım ki siz de duyun, mikrofonu biraz yaklaştırayım. Mesela sol kulaklığı aratıyorum şu anda. Şeyden çıkarmanız lazım arkadaş. Şu sesi veriyor. Çok güçlü bir ses. Yani kulağınızdayken zaten aratmanıza gerek yok da. Kutuda çalışmıyor bu, durdurayım. Kutuda çalışmıyor bu arada bu özellik. Yani diyelim ki işte bir yerde oturdunuz, o anda kulaklıklarınız düştü, bir şey oldu vesaire. Aramaya bastığınızda o sesi mutlaka duyarsınız, rahatlıkla bulabilirsiniz. Ama kutudayken çalışmıyor, öyle bir özellik. Power saving diyor, işte güç koruması bu da. Auto standby diyor, on beş dakika sonra kendi kendine kapanacak diyor. Burada otomatik güç dengesiyle işte on beş, otuz dakika, bir saat ve iki saate kadar çıkarabilirsiniz. Yani kulaklarınız ikide bir kapanmasın on beş dakikada bir istiyorsanız bunları da değiştirebiliyorsunuz. Çok kullanışlı. Ben Jabra'da çok memnun olmuştum. Bir de Sony'nin uygulamasında çok keyif almıştım. J B L bunu yapmış. Arada işte güncelleyebiliyorsunuz. Şu an İngilizce, belki Türkçesi de gelir deyip uygulamayı kapatmıyorum. Çünkü ne yapacağım? Şimdi müzik dinleyeceğim. Müzikten o bası vesaire sizin için değerlendireceğim arkadaşlar. Of, zor oldu, kusura bakmayın ne olur. Zor, zor bir inceleme benim için ama her şeyi anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum sizlere. Şimdi bir bas parça üzerinden şeyi dinleyelim. Hatta şunu açayım. Şu an ses çok az geliyor. Belli ki bazı özellikleri orada açmışım. Onu bir bakacağım. Galiba şu an Talk Through modu açık. Çünkü müzik sesi çok azaldı içeride. Durmuyormuş arkadaşlar. Bayağı azalıyormuş. Dışarıyı rahat duyabilmem için mesela şu anda Emirhan bir konuşabilir misin?
Merhaba Mehmet abi.
Çok rahat duyabiliyorum. Şu anda Talk Through. Evet, tahmin ettiğim gibi Talk Through'u aktif bırakmışım. Müzik çok az geliyor. Ambiyans moduna geçiyorum. Sesi biraz kısacağım. Konuşabilir misin abim?
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.
<laughs> Orta derecede ambiyans modu açıkken karşı tarafın sesini biraz duyabiliyorsunuz. Abone olun falan gibi şeyler söyledim. Şimdi A N C'yi açıyorum. Tekrardan bir konuşma alayım.
Kanalımızdaki diğer videoları da izleyelim.
Orta seste ve hiçbir şey duymuyorum A N C açıkken. A N C çok güzel çalışıyor. Ambiyans modu çok güzel çalışıyor. Talkthrough'su çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Şimdi şu an Bass Active Equalizer'da A N C'deyim. Düşük şey orta ses seviyesindeyim. Toparlayacağım bu arada. Böyle önüme gelen yorumu yapıyorum ama birazdan hepsini toparlayacağım sizin için, merak etmeyin. Vokali açtım. Evet, müzikler biraz geri plana gitti. Sesi daha net alabiliyorum. Şimdi kendim bir equalizer ile oynayacağım. Bass'ta ve hepsini şöyle bir yukarı çıkarayım. Şöyle bir güçlü ses almaya çalışacağım. Evet. Ah, kafam karıştı, hiçbir şey yapamadım. Şimdi şu en son yaptığım deneme şundan kaynaklı. Equalizer'da low, mid ve high. Bütün hepsini yukarıya taşıdım. Ses seviyesi, yani diyelim ki işte telefonunuza bağladınız, sona getirdiniz. Bunu da yaptığınızda sesi bir buçuk kat, yani evet izlenimi o şekilde bir buçuk kat daha arttırabiliyorsunuz. Yani uygulama mevcut sesi bir buçuk kat daha arttırabilecek özelliğe sahip. Şimdi bir tiz de dinleyeceğim, sonra hemen yorumuma geçeceğim. Ya önemli buralara çünkü siz de eminim takıyorsunuzdur. Tizi nasıl, bası nasıl falan. Ben sizin için her defasında detaylı bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şimdi uygulamadan da vokali arttırdım. Tamam. Zaten kırk gündür kullanıyorum, biliyorum aslında. Şimdi burada bir kez daha denemek istedim stüdyo ortamında bir kandırmacı herhangi bir şey olmasın diye. Genel yorumu yapıyorum. Bası, vokali, tizi çok net bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Uygulama haricinde so- söylüyorum bunu. Uygulama ve Equalizer'da devreye girince birçok özellik ortaya çıkıyor. Bu da şu demek. Bu kulaklığı aldığınızda herhangi bir ses ayarını, dışarıda biri konuştu, gürültülü ortam, sakin, her türlü sesle ilgili bütün fonksiyonlarını dilediğiniz şekle getirebilirsiniz. Yani bir kulaklıkta zaten aramanız gereken şey bu. Bir de her defasında söylüyorum. Yani J B L kaliteli bir marka. J B L kalitesiyle diye ekleyeyim bunu. Her türlü ses ayarını, istediğiniz sesi elde edebilirsiniz bu kulaklıkta. O yüzden gayet başarılı. Bence fiyatını da kesinlikle hak eden bir kulaklık. Çok sağlam bir paket bir kulaklık bu deyip şimdi fiyat performans kısmına geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik kulaklığımızın fiyat performans kısmına. Biliyorsunuz bu bölümde şey yapıyoruz. Fiyatını hak ediyor mu hak etmiyor mu? Açıkçası ben o zaman bin bin beş yüz skalasında almıştım kulaklığı. Şu anda son baktığımda bin beş yüz iki bin lira arasına çıkmış. Yine hak ediyor ama keşke bin bin beş yüz arasında kalsaymış. Daha da pahalanır mı inanın bilmiyorum. Bulabilirseniz alın, memnun kalırsınız. Böyle çok da şey yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi bin beş yüz iki bin lira arasında bazı diğer markalarda da başarılı kulaklıklar var. Ama kesinlikle fiyatını hak ediyor diyebilirim arkadaşlar. Lütfen bugünlük kusuruma bakmayın. Kafam çok dağınık.
En iyi şekilde sunmaya çalışayım size bu kulaklığı. Özellikle deprem bölgesi için tekrardan bir şeyler söylemek istiyorum. Sizleri gerçekten çok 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 seviyoruz. Sadece ben de değil, ekibimiz, bütün ülke sizinle yatıyor, sizinle kalkıyor. Asla yalnız yürümeyeceksiniz, asla yürümeyeceksiniz. Yani biz de elimizden geldiğince zaten şimdi ileriye dönük projeler geliştiriyoruz. Özellikle köylerde o çocuklara bir şeyler yapmak istiyoruz. Bunu da teşvik amaçlı yapıyoruz. Diğer bütün YouTuber'lara, bütün teknoloji kanallarına da naçizane çağrımdır. Yani bir çocuğa bile dokunmak çok çok güzel olacak bu süreçte. Ne olur yardımlarınızı esirgemeyin. Ne olur yaptığımız yardımlar, dayanışmalar bir günlük olmasın. Deprem bölgesini lütfen unutmayalım. Unuttuğumuz anda kendimizi de unuturuz, insanlığımızı da unuturuz arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz. Çoğu çocuklarımızın gözlerinden öpüyoruz. Anne babalarımızın ellerinden öpüyoruz. Olanca sıcaklığıyla hissetmeye çalışıyoruz sizleri ve hep de böyle olacak. Hep de böyle olacak. Bunu, bunu mutlaka uzun vadeye yayacağız arkadaşlar. Konuştukça konuşasım geliyor. Şimdilik videomu burada noktalıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.